Sayın izleyenlerimiz, şu anda Çetinkaya Mahallesi'ndeyiz. Çetinkaya Mahallesi'nde bir marul tarlasındayız. Yanımızda ise Bafralı girişimci iş insanı Sayın Ahmet Erdem ile birlikteyiz. Ahmet Bey, ilk önce kolay gelsin. Ee, marul tarlasına geçmeden önce Ahmet Erdem kimdir, ne iş yapar?
Teşekkür ederim. Evet. Hı hı. Ee, Ahmet Erdem, Çetinkaya Mahallesi'nde doğdum. Ee, Bafralıyım, Çetinkaya'danım. iki bin on üç yılında esnaflığa başladık. iki bin on üç yılında Bulvar Caddesi'nde Alkanlar Doğalgaz Mühendisliği kurduk, kurucusuyum. Ve daha sonrasında e, Çetinkaya mahallemize de kendi doğduğumuz yere de bir hizmet olsun diye market, e, Erdem Süpermarket olan marketimizi açtık. Ve daha sonrasında e, doğalgazı biraz geliştirdik. Başka ilçelerimiz, ilçelerimize de doğalgaz dükkanları açtık. Aynı zamanda son zamanda da şu anda e, doğalgazda toptancılığa başladık. Doğalgaz e, işi yapan, mühendislik yapan firmalara toptan malzeme satışımız da var. Ve daha sonrasında bir tarımda bir açık yakaladık. Bu tek kök marul üzerine. Bu e, marulu dedim ben de yapabilirim. Sonuçta bizim de e, burada yerlerimiz, kendi yerlerimiz olduğu için dedik bu da bir hizmet olur. Sonuçta e, bu marul, marulu yetiştirdiğimizde en az beş kişi bizden ekmek yiyor. Bunu işin en güzel tarafı budur. İşveren için, bizim için en güzel tarafı bu oluyor her zaman için. Bununla biz hani gurur duyuyoruz. Yanımızda çalışanlarımız evine ekmek götürüyor. Bu da tabii bizi e, daha çok e, şahlandırıyor yani işimizde. Aynı zamanda e, yılda iki yüz bin adet marul yapıyoruz biz her sene. Bu sene dördüncü yıl. E, bu yetiştirdiğimiz ürünleri işte tarlamızdan sofraya, kendi iş yerlerimizde, marketimizde falan satışımız var. Aynı zamanda da e, Samsun'da e, yerel marketlerimiz var. Halk Market, Türk İş Market, Harun Beyler var. E, yetiştirdiğimiz ürünleri onlara da e, onların marul tedariğini biz yapıyoruz. Her sene dört yıldır, burada dördüncü yıl bu sene. E, bütün marul ihtiyaçlarını bizden karşılıyorlar. Ama e, gerçekten bu e, marulda da e, piyasada bir açık var. Yani insanlar hani bu işi yapmalı bence. Tarımda e, ne kadar hani beldemizi, mahallemizi ne kadar geliştirebilirsek veyahut da ülkemizi diyelim. Biliyorsunuz tarım olmasa hiçbir şey olmaz. Heh, yani ve organik bir şekilde yetiştirmek çok önemli.
Evet, sayın izleyenlerimiz, organik dedi.
Heh.
E, demin gelirken e, baktım ki e, Ahmet Bey'e, Ahmet Erdem Bey'e sordum. Evet, e, doğal gübreyle.
Evet, kesinlikle hayvan gübresi e, hiçbir şekilde bu e, diğer
Doğal gübreyle, yani doğal.
Karışım yok.
Eh, kimyasal olan gübrelerden kullanmıyoruz ve ilaçlama döneminde bile ilçe tarımdan, e, ilçe tarımın tavsiye ettiği ilaçları kullanarak e, ürünlerimizi yetiştiriyoruz. Aynı zamanda e, şöyle de söyleyeyim, e, hayvan gübresi toprağın verimini daha da çok arttırıyor. Ve tamamen organik bir şekilde tarlamızdan sofraya sunduğumuz bir üründür.
Şöyle diyelim sayın izleyenlerim, şimdi girişimci iş insanı Ahmet Erdem Bey Bafra ve bölgesinde yaptığı çalışma projelerle yıllardır e, takdir gördü ve görmeye de devam ediyor. Diyor ki tarladan markete, marketten sofraya getiriyoruz. Bir de Ahmet Bey ile röportaj öncesinde yaptığımız özel konuşmada şunu diyor. Biz Ahmet Erdem olarak, Erdem Süpermarket olarak yemediğimizi, içmediğimizi, kendi yemediğimiz, içmediğimizi vatandaşımıza, bölge halkımıza yedirmeyiz, içirmeyiz, satmayız diyor. Bu konuda ne diyeceksiniz efendim?
Evet. Şimdi e, şöyle söyleyeyim. Öncelikle e, hani az önce dediğimiz gibi organik olması bizim için e, en büyük etkenlerden birisidir. Sonuçta herkes organik bir ürün yemek ister ve kendi iş yerimiz olduğu için, e, kendi halkımız olduğu için biz tabii ki tarladan organik bir ürünü hani biz yemeden e, vatandaşa yedirme gibi bir şeyimiz kesinlikle olamaz. E, bu düşünceye sahibiz. Bir güzel bir şekilde organik ürünümüzü tarladan e, tezgahımıza, yani iş yerimize, iş yerimizden tüketiciye, halkımıza bunu yediriyoruz. Bu şekilde ticaretini yapıyoruz.
Şöyle. Evet, beş dönüm üzerine yaptınız bu marulu.
Bu sadece bu bölüm beş dönüm.
beş dönüm.
beş dönümde e, şöyle söyleyeyim, çoğu kısmı e, tek kök marul, e, salatalarda ve otellerde kullanılan marul ve bir kısmı da kendi, tabii kendi çiğ köfte satış noktamız olduğu için hani biz her zaman diyoruz ya, kendi ürettiğimiz ürünü halka sunmak istiyoruz.
Şöyle geçelim. Evet.
Iceberg marulu olarak e, şu ürünü çiğ köftede kullanıyoruz. Çiğ köfte satış yerimiz de var. Ee, dediğimiz gibi tarladan direkt müşterimize. Heh, kendi ürettiğimiz ürünü hani e, hem kendimiz yiyoruz hem de e, müşterilerimize sunuyoruz.
Müşterinize verelim. Evet, gerçekten e, artık iş her şey doğala döndü, organaya döndü.
Aynen. Tabii, kesinlikle.
Biz de sizin yaptığınız çalışmalar için tebrik ediyoruz. E, kaç günde oluştu bu?
Rica ederim. Şimdi e, şöyle söyleyeyim, hava şartlarına göre normalde sıcak havalarda kırk beş günde yetişiyor. Biz fidelemesini dikiyoruz ve o daha sonrasında kırk beş gün içerisinde hasata başlıyoruz. Tabii bu kışın, kış aylarında e, şöyle söyleyeyim seksen güne doksan günü buluyor. Yani yaklaşık üç ay içerisinde kışın soğuklarda üç ay içerisinde hasat yapabiliyorsunuz. üç ay dolduktan sonra.